anlaşması imzalanması noktasında tüm belirsizlikler ve tüm hukuki ve teknik engeller de ortadan kalkmış oldu. Biz de bu çerçevede bugün itibariyle Birleşik Krallık ile anlaşmamızı imzalayacak olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Değerli konuklar, saygıdeğer basın mensupları. Oldukça kritik ve önemli bir anlaşmayı imzalıyoruz bugün. Zira belirttiğim üzere 1 Ocak 2021 tarihinde Birleşik Krallık ile Gümrük Birliği ilişkimiz resmen sona erecek. Gümrük Birliği'nin getirdiği olanak ve kazanımları korumamız gerekiyordu. Yıl içerisinde iş insanlarımızı her zaman müsterih olmalarını söyledik. İngiltere ile mevcut ticaret olanaklarımızı ortadan kaldırmayacak bir çözümü tesis edeceğimizi bunun için gerekli tüm çalışmalarımızı yaptığımızı kendilerine belirttik. Bugün iş insanlarımızın beklentilerini karşılamanın ve onlara verdiğimiz sözü yerine getirmenin de memnuniyetini yaşıyoruz. İş insanlarımız gönül rahatlığı ile bizim için her açıdan kritik bir pazar olan İngiltere ile ticaretlerini sürdürebilirler. Umuyorum anlaşma ticaretimize farklı bir ivme gelmesine de vesile olur. Anlaşma olmasaydı Birleşik Krallık'a yaptığımız ihracatın yaklaşık yüzde yetmiş vergi yükü ile karşı karşıya kalacak. Yaklaşık 2.4 milyar dolara varan bir zararımız olacaktı. Bu risk an itibariyle ortadan kalkmış bulunmakta. Birleşik Krallık ile ticaretten yatırımlara geniş bir yelpazede ortaklık ilişkimiz mevcuttur. Geçtiğimiz sene ihracatımız 11.2 milyar dolar, ithalatımız 5.6 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Birleşik Krallık ülkemiz ihracatında Almanya'nın ardından ikinci sıradadır. Özellikle otomotiv, televizyon, beyaz eşya, hazır giyim başta olmak üzere pek çok sektörde ihracatın önde gelen pazarları arasındadır. Gerek üretim ve tedarik zincirleri Gerekse yatırımlar bakımından da Birleşik Krallık bizim için çok değerli bir ortaktır. Ödemeler dengesi verilerine göre ülkemizde Birleşik Krallık kaynaklı yatırımlar 11.6 milyar dolar düzeyindedir. Serbest ticaret anlaşmamızın karşılıklı yatırımlara da olumlu yansıyacağını değerlendiriyorum. Taraflar olarak tarifesiz bir serbest ticaret anlaşması akdetmeyi hedeflemiştik ve bunu gerçekleştirdik. Anlaşma tüm sanayi ve tarım ürünlerini içermektedir. Bugün imzalayacağımız anlaşmayı vakit kaybetmeden uygulamaya sokacağız. Anlaşma 1 Ocak 2021 tarihinde devreye girecek ve hiçbir süre kaybımız olmayacak. Önümüzdeki günlerde de Birleşik Krallık Hükümeti ile yakın işbirliğini sürdürüp STA geçiş sürecinin eksiksiz ve sorunsuz tamamlaması için ...gerekli adımları birlikte atıyor olacağız. Öte yandan... ...anlaşmanın yatırımlar ve hizmetler gibi alanları da kapsayacak şekilde... ...genişletilmesi için çalışmalara mümkün olan... ...en kısa sürede başlamayı umut ediyoruz. Tarım alanında pazara giriş şartlarını nasıl geliştirebileceğimizi görüşeceğiz. Bazı sektörlerde karşılıklı tanıma gibi konulara eğileceğiz. İlişkilerimizi denizleştirmek için çalışmaya ara vermeden devam edeceğiz. Huzurlarınızda Sayın Bakan Listras'a, ekibine ve ilgili tüm Birleşik Krallık makamlarına ve elbette bakanlığımızdan kıymetli çalışma arkadaşlarıma anlaşmamızı imzalamaya yönelik olarak bugüne kadar sergilemiş oldukları işbirliği ruhu ve yapıcı çalışmalarından ötürü şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Tabii ki gönlümüz Sayın Tras ile birlikte bu metni fiziken ülkemizde İstanbul'da imzalamaktı. Nitekim geçtiğimiz haftalarda bu yönde hazırlıklarımız da oldu. Ancak maalesef gerek pandemi şartları, gerek mutasyon, gerek AB ile Birleşik Krallık arasındaki görüşmelerin oldukça uzaması bize bu imkanı vermedi. Umuyorum 2021 yılında ilk fırsatta Sayın Tras'ı ülkemizde ağırlayacak ve bu anlaşmadan nasıl daha fazla yararlanacağımızı yüz yüze görüşeceğiz. Sayın Tras, içinde bulunduğumuz küresel konjektörde belirsizlik ve risklerin yoğun olduğu, koronavirüsün uluslararası ticarete ve değer zincirlerini derinden etkilediği böyle bir dönemde anlaşmamızı tamamlamış olmak oldukça değerlidir. Ülkelerimiz arasındaki ticari ilişkilerimize yeni ve sağlam bir zemin sağlayacak bu anlaşmanın tamamlanmasına desteğiniz nedeniyle sizin şahsınıza bir kez daha teşekkür etmek isterim. Değerli konuklar, saygıdeğer basın mensupları. Türkiye ve Birleşik Krallık arasında imzalanan ve bu kritik ve tarihi anlaşmanın hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu anlaşma Türkiye ve Birleşik Krallık ilişkileri bakımından yeni ve çok özel bir kilometre taşıdır. Anlaşma mevcut ticari ve ekonomik ilişkilerimizin çerçevesinin korunması ve geliştirilmesi konusunda hükümetlerimiz arasındaki ortak anlayış ve iradenin bir sonucudur. İmzalayacağımız serbest ticaret anlaşmasının sağladığı güçlü katkı ile ikili ticari ve ekonomik ilişkilerimizin güçlendirilmesine yönelik adımları atmaya devam edeceğiz. Anlaşmanın bir kez daha hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinize sağlıklı bereketli yeni yıl başarılı bereketli bir yıl diyorum, diliyorum, saygılarımı sunuyorum. Şimdi izninizle <laughs> duygu ve düşüncelerini paylaşması için sözü Birleşik Krallık Uluslararası Ticaret Bakanı dostum Sayın Liz Tras'a bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Tras. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sayın Tekcan <laughs> e, iyi öden sonra diliyorum. Hepinizle bu arada olduğum için ve bu serbest Ticaret anlaşmasını imzadığımız için çok büyük memnuniyet duymaktayım. Eee Bugün Türkiye ile Birleşik Krallık dünyanın karşı karşıya olmuş olduğu zorlu koşullar karşısında bir araya gelmekteler. ve geçen sene Birleşik Krallık ile gerçekleştirmiş olan 11.6 milyar dolarlık ihracat ile Türkiye e, ikinci büyük e, ülke durumundadır. Biz bugün bu anlaşma ile daha da emniyetli ve güvenli bir şekilde geliştirmeyi hedefliyoruz. Ve bizler aynı zamanda çok daha iddialı bir e, anlaşma için özellikle hizmetleri de kapsayacak e, genişletilmiş bir anlaşma yolunda hazırlamış oluyoruz. Bu bağlamda hem e, ürünler, araçlardan e, tabii ki e, diğer sektörlere kadar iki aslında ticaret ülkesi olarak çok daha hızlı bir şekilde hizmetler alanında da teknoloji e, ticaretinde de e, büyük ilmeler kazanabileceğimize inanıyorum. Ve özellikle de e, finans alanında olsun, biyoteknoloji alanında e, birçok şeyi gerçekleştirebileceğimize inanıyorum. İlişkilerimizin potansiyeli özellikle de gelecekte... Türkiye'nin dinamizmi göz önünde bulundurulduğunda ve İngiltere'nin global anlamda bir hizmet sağlayıcısı olduğu düşünüldüğünde çok da önemli olacaktır. Bu bağlamda malların ticaret açısından hem demir-çelik alanında hem de otomotiv alanında hem de e, tabii ki tedarik zincirlerini geliştirmesi anlamında e, önem arz etmektedir. Ve İngiliz tüketicileri için de e, Türkiye'de üretilmiş olan e, beyaz eşyalar da dahil olmak üzere kaliteli ürünleri almalarını da sağlayacaklardır. Ve bunun dışında tarım e, ürünlerinde de Tüketicilerin e, düzgün fiyatlarda, düzgün ürünleri almaları konusunda da büyük hakkı sağlayacaktır. Bizim 62 ülkeyle de ve artı Avrupa Belili ile de sağlamış olduğumuz e, anlaşmalar e, kapsamında biz yalnızca tabii ki ticarette geri kazanımlarımıza ilme kazandırmıyoruz ama bu e, büyümeyi de hedefliyoruz. Bugün Türkiye ile Birleşik Krallık arasında e, işbirliğine yeni bir e, aslında sayfa açtık. Ben de bu doğrultuda tekrar hepinize çok iyi bir yeni yıl dilemek istiyorum. Teşekkür ederiz Sayın Bakan. İrenmesini. İngiltere ile ticaret anlaşması bu dakikalarda imzalanıyor. Brexit sonrası için serbest ticaret anlaşması için imzalar atılıyor. Dakikalar öncesinde Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan anlaşmaya ilişkin açıklamaları yaptı. Canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Şu dakikalarda da Brexit sonrası İngiltere ile serbest ticaret anlaşmasına imzalar atılıyor. şu ındaki serbest ticaret anlaşması düzenlenen törenle gerçekleşti. Anlaşma 1 Ocak 2021 tarihinde devreye girecek ve hiçbir Thank süre so kaybımız olmayacak. I hope this prosperity and well-being to our countries and our peoples. And the Happy New Year. Evet, Ticaret Bakanı Uluslar Pekcan anlaşma sonrasında yeni yılı da kutladı. Hadi hayırlı olsun. Evet siz gitmeyin ben benim odalara sizi bir teşekkür etmek istiyorum gitmeden. Thank <laughs> you.